Zeynep arıyor.
E aç bakalım.
Ay ne diyeceğim şimdi ben ya? Ay mahvolmuştur kız. Zeynep.
Efsun. Efsun. Annem.
Ah canım kardeşim, ben ne diyeceğim bilemiyorum.
Bu sabah Köstence Limanı'na doğru yol alırken alabora olan Türk bandıralı balıkçı teknesindeki iki yolcunun bölgedeki başka bir balıkçı teknesi tarafından kurtarıldığı haberi haber merkezimizde
Efsun. Annemi bulmuşlar. Annemle Salih abi kurtulmuş. Balıkçılar bulmuş. Şu anda televizyonda izliyoruz.
Teyzemle Salih abi bulmuşlar, yaşıyorlarmış.
Efsun. Efsun neredesiniz siz?
Geliyorum ben, geliyorum Zeynep, geliyorum. Anam bulmuşlar ya. Teyzem yaşıyormuş lan. Yaşıyormuş lan. Teyzem yaşıyor. Allah'ım sana şükürler olsun.
Efsun nereye?
Allah'ıma çok şükür dualarımız kabul oldu. Kızım bulundu, ahiretliğim bulundu çok şükür.
Romanya'ya giderken Karadeniz'de batan Sarıhan isimli balıkçı teknesinden son anda kurtarılan Sultan Erdemli ve Salih Sarıkaya'nın sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.
Oh güzel kızım benim. Ağlama bir tanem, ağlama bir tanem, anneciğim bulundu işte, bulundu canım benim bulundu. Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Oh güzel Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya Efsun! Ya bir dur da doğru düzgün anlat şunu ya.
Duraman Ardiş, duraman. Tutmayın beni, tutmayın.
Sana diyorum.
Teyzem yaşıyor lan. Teyzem yaşıyor.
Allah Allah ya. Neler oluyor böyle?
Romanya'ya giderken Karadeniz'de batan Sarıhan isimli balıkçı teknesinden son anda kurtarılan Sultan Erdemli ve Salih Sarıkaya'nın sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.
Yahu bu kadın en son bana gecekonduda çamaşır çitiletiyordu. Ah be kadın. Yahu sen ne ara teknelere bindin? Ne ara gittin Romanyalara? Aa, çok enteresan. Çok saçma ya. Çok saçma. Arda. Ya oğlum da o teknedeyse? Oğlum da kaçtıysa onlarla? Arda.
Efendim anne.
Ha yavrum neredesin, ne yapıyorsun? Bana bak Arda, sen niçin soluk soluğasın?
Çünkü koşuyorum anne.
Koşuyor musun? Nereye koşuyorsun çocuğum? Neler oluyor?
Mahalleye koşuyoruz anne. Sultan Hanım bir kaza geçirdi. Ondan haber aldık.
Ha ben duydum, duydum onu duydum. Yani sen iyi ol da bana yeter.
İyiyim anne, ben gayet iyiyim. Görün onu ki bayağı daha koşacağım. Kapatıyorum telefonu.
E, tamam çocuğum, yalnız bak sen koştuğun zaman çok terlersin. Terleyince de hep su içersin. Sakın terli terli su iç. Ah
Efsun, ya Allah aşkına aşkım artık koşmayalım, yürüyelim insan gibi ya.
Ardiş anlamıyor musun ya? Teyzem kurtulmuş diyorum. Aşkım teyzem kurtulmuş, yaşıyormuş kurban olduğum ya.
Ya tamam bir tanem ben de çok sevindim ama Allah aşkına koşmayalım. Gidelim minibüse inelim bir şey yapalım ne olur ya.
İyi tamam. Tamam hadi gel. Ailemizin vesayeti minibüslere koşalım.
Koşmayalım hayatım, yürüyerek gidelim minibüse.
Tamam yürüyerek gidelim. Aşkulattam, çokolattam, pekeçottim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.